Mi hiç?
Takip ediyorum YouTube kanalınızdan.
Nasıl buluyorsunuz yayınlarımızı efendim?
Ya gayet güzel, başarılı. Sizin hepsini takip ediyorum. Daha çok artık eksen tamamen YouTube'a kaydığı için o, o yüzden YouTube'dayız.
Doğrudur. Oradan çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Sorumuz şu efendim. Yarın bir erken genel seçim olsa oyunuzu hangi partiden yana kullanmak istersiniz?
Parti mi, ittifak mı?
İttifak da olur. Sıkıntı yok yani, biz geniş soruyoruz.
İttifak da olur. Ha, ben H D P diyorum.
Tamam. Neden Halkların Demokratik Partisi efendim?
İlkelerini benimsediğim için, bir de e, bu zor durumda halen bu kadar siyasi baskıya falan e, dayandıkları için ve hükümetin tamamen yanlış politikalarına karşı bu kadar e, direnç gösterdikleri için ve tamamen de haksızlıklara uğradıkları için. Tamamen haksızlıklara uğradıkları.
Efendim?
Ben mesela iki yıldır oy kullanmıyorum.
Neden?
Çünkü
Daha önce kullan, niye iki yıldır kullanmıyorsun?
ya öğrenci olduğum için bir de ikamet yerimden dolayı kullanamadım. Ama kullansam eğer C H P veririm. Bunu söyleyeyim.
Neden C H P?
Yani şu anki şeyden memnun değilim diyebilirim yani. İktidardan tabii ki memnun değilim.
Diğer sorumuz da diğer sorumuz da şu. Maliye ve Hazine Bakanı Berat Albayrak neden istifa etmiş olabilir?
Neden istifa etmiş olabilir?
Hastalığı bahane etti ama bilemeyiz.
Bununla <laughs> ya
Bilemeyiz. Hastalık sebebi belirtti ama bilemeyiz bunu.
o en inanılmayacak sebep tabii de. Neden istifa etti? Ya bildiğim kadarıyla e, bu durumdan e, ya tab çok fazla şey değilim ama e, etkilendiğini, yani yıprandığını falan, bunu bir ailesiyle görüşüp e, böyle bir karar aldığı, bu tabii başka bir ayağı, diğer bir ayağı da e, Naci Ağbal diye biliyorum. Naci Ağbal'ın Merkez Bankası'na e, transferinden sonra gerçekleşen bir şey. Naci Ağbal gelip Merkez Bankası'ndaki rezerv durumunu gördükten sonra işte bunu Cumhurbaşkanı'na sanırım sunuyor. Böyle böyle bir durum var. Ee, burada da Berat Albayrak'la çakıştıkları için o yüzden istifa etti. Zaten istifası da saçma sapan istifa, yani daha doğru Türkiye Cumhuriyeti'nde böyle bir istifa görülmemiş. Yani görülmemiş bir istifa tarzıydı. Ben söyleyecek
Sizce ne için istifa etmiş olabilir efendim?
Ya hiçbir düşünce belirtemiyorum maalesef. Bir Instagram'da gördüm ben de. Sağlık sebebi belirtti ama bahane olarak görüyorum ben bunu.
Son soru da şu. Bir partiye oy verirken en çok dikkat ettiğiniz özellik nedir efendim?
Ya, tabii ki parti tüzüğü. Parti tüzüğü, neyi savundukları, neyi niçin savundukları, insan hakları, demokrasi, özgürlük, eğitim, hukuk, adalet. Bunlar benim tercihlerim bunlar.
Bunlara dikkat ediyorsunuz.
Evet.
Efendim siz bir siyasi partide dikkat ettiğiniz en önemli özellik?
Ya şu an iktidarda olan parti yıllardır var ve başka bir düzen göremedik.
Bundan memnuniyetsiz kaldığım için ya düşünemiyorum ya, bilemiyorum artık kim gelirse nasıl bir düzen olacak, istenilenler yapılabilecek mi, ekonomi kalkınacak.
Bizim sorumuz şu. Siz nasıl bir şey istersiniz? Hayalinizdekini söyleyin. Yani milliyetçi bir parti mi? Ekonomiye önem veren parti mi?
Ekonomiye önem veren parti diyebilirim çünkü şu anki asgari ücreti görüyoruz. iki bin altı yüz alıyorlar.
Hayır, iki bin dört üç yüz çok para.
Özür dilerim. <laughs> iki bin altı yüz olsa gene iyi.
Evet, iki bin dört yüz var ya da.
iki bin dört yüz dört lira alıyorlar ve bu bir evin kirasına bile yetemiyor diyebiliyorum. Bir yani bir evde iki kişi çalışsa bile zor geçiniyor.
Nasıl geçinecek?
Çocuklar falan, okul sıkıntı yetmiyor diyeyim yani.
Faturalar.
Zaten aslında bir dört beş tane başlık var. Yani bu dört tane dört beş tane başlığı e, yerine geldiği zaman ekonomi, yani ekonomi için çok fazla bir şey yapmaya gerek yok.
Mesela o başlıklar nedir efendim?
Mesela hukuk, adalet.
Gene soracağız.
Hukuk.
Hak, hukuk, adalet.
Evet, hak, hukuk, adalet, yani siz bunları tesis ettiğiniz zaman, kurumlar bağımsız olduğu zaman ekonomi bir şekilde yolunu biliyor. Bildiğim kadarıyla finansçılar zaten böyle söylüyor. Yani siz bunlara karışmadığınız zaman bir ülkenin ekonomisi zaten yıllık yüzde beş falan zaten büyüme, ama siz zaten bunu yüzde yediye yüzde sekize falan çıkarttığınız zaman başarılı oluyor. Ama şu şartlarda, yani bu sadece Türkiye özelinde olan bir şey değil. Otoriter olan bir hükümet hiçbir yerde ekonomi, eğer senin bir altyapın e, yani yani bunlar olacak yani bugün farz-ı misal yani dışarıdan gelen bir tane şirket diyelim, bugün bu ülkede bir haksızlığa, bir hukuksuzluğa e, şey olduğu zaman hakkını nerede savunacak ki?
Dış sermaye güvenecek ki gelsin. Biz bile on dört ay hapis aldık. Cumhurbaşkanı hakaretten dolayı, dolayısıyla yabancı sermaye gelmez biz. on dört ay.
Ya sadece sadece o değil ki, o kadar çok şey var ki yani bugün Anayasa Mahkemesi'nde, Yargıtay'da, şurada burada Banmak Danışmanlığı'nın bir tane e, araştırmasına baktım. Türkiye'de yargının isabet oranı yüzde yetmiş sekiz hatalı. yüzde yetmiş sekiz hatalı yani. yüzde yetmiş sekiz yanlış karar. Yanlış karar. Yani anayasadan dönmüş, Yargıtay'dan dönmüş dosyaların hepsi yanlış karar yani. E bu haksızlıklar, hukuksuzluklar olduğu zaman e, sermaye de gelmez, gelmez, hiçbir şey de gelmez.
Gelen de gider.
Yani ge- gelen de tam tersine geleni boş verin. Buradaki mevcut olan hani yerli ve milli söylemleri var ki onlar da durmaz.
Özgürlüğü sever para.
Ya, o, ya onlar da durmaz ki.
Efendim o kadar doğru konuştunuz ki çok teşekkür